Ah, karnım çok acıktı. Ne? Ümidi mi? Tapta da yok. Neyse şu dağın arkasına bir bakayım, orada yiyecek vardır. Lan! Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ah! Ümidi! Ah abi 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 ne? Abi! Ah! Tamam abi, takip ediyorum. Niye bu ağaçlar kırmızı blok kanlar var? Her tarafta kanlar var. Ah abi, takip ediyorum seni. Abi sen beni nereye götürüyorsun? Burası neresi? Abi burası neresi? Abi beni nereye götürüyorsun? Abi beni nereye götürüyorsun? Burası neresi? Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Hayır! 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 <gasps> Tamam hadi gel. Bitti. Aa, çok acıktım ya. Ah. Ne? Ümidi mi? <laughs> Ah, karnım çok acıktı ya. Ne? Ümidi mi? Tapta da yok. <laughs> Ah, çok acıktım. Ah. Ne? Ümidi mi? <laughs> Aa, Ümidi mi?
Kanka bir gülme bak, sen gülünce benim de gülesim geliyor.
Tamam. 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 Ah karnım. Ah, karnım çok acıktı. Ne? Ümidi mi? <laughs> Tamam. Yazsana. Yaz.
<laughs>
Ya sus sus sus. Ne? Ümidi? <laughs> Oğlum,
Bilerek sesimi kapattım.
oğlum sen niye bekliyorsun? Ah abi geldim. Ah. Abi nereye götürüyorsun? Lan bu aptal burada burada.
<laughs> Tamam, nerede benim?
Burada.